Süpermarketteyiz. Burada da kurgumuza göre bir milyonuncu müşteri kasadan geçince iki yüz elli liralık hediye çeki kazanacak.
Bizden iki yüz elli T L değerinde hediye çeki kazandınız. Güle güle kullanın.
Ama bizim Ceren'e bakın. Koşarak sıradaki müşterinin önüne geçip sırasını rica ediyor.
Çok acelem var. Bir tane suyum var, hemen geçirip gidebilirim.
İyi niyetli müşterimiz bunun bir kurmaca olduğunu bilmeden sırasını veriyor.
Bir şey yok. Çok teşekkürler.
O da ne? Ceren alışverişini yapar yapmaz sirenler çalıyor, anonslar duyuluyor.
Değerli müşterilerimiz, bir milyonuncu müşterimiz şu anda kasadan alışverişini yaptı ve iki yüz elli liralık hediye çekini kazandı.
Tebrikler hanımefendi.
Ceren sözde bir şaşkınlık içinde oyununu oynamaya devam ediyor. Peki ya sıradaki müşteri ne yapıyor?
Acelem var. Bir tane suyum var, hemen geçirip gidebilirim.
İyi niyetli müşterimiz bunun bir kurmaca olduğunu bilmeden sırasını veriyor.
Bir şey yok. Çok teşekkürler.
O da ne?
T L değerinde hediye çeki kazandınız. Güle güle kullanın.
Ama bizim Ceren'e bakın. Koşarak sıradaki müşterinin önüne geçip sırasını rica ediyor.
Çok acele.
Ceren alışverişini yapar yapmaz sirenler çalıyor, anonslar duyuluyor.
Değerli müşterilerimiz, bir milyonuncu müşterimiz şu anda kasadan alışverişini
Süpermarketteyiz. Burada da kurgumuza göre bir milyonuncu müşteri kasadan geçince iki yüz elli liralık hediye çeki kazanacak.
Bizden iki yüz elli T
yaptı ve iki yüz elli liralık hediye çekini kazandı.
Tebrikler hanımefendi.
Ceren sözde bir şaşkınlık içinde oyununu oynamaya devam ediyor.